Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe'de yaz transfer dönemi için transfer operasyonu şimdiden başladı. Sarı lacivertli ekipte gözler İspanyol ekibin Arjantinli yıldızına çevrildi. Öte yandan Fenerbahçe'nin eski stoperi Simon Kjaer'in menajerinden flash bir açıklama geldi. Kjaer'in devre arasındaki transfer döneminde bazı önemli teklifler aldığını söyleyen Bek, belirli kulüp isimleri hakkında yorum yapmayacağım. Ancak Simon, uluslararası futbolda her transfer döneminde ilgi çekici olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Ocak ayında Avrupa'nın çok büyük kulüplerinden bile ilgi olduğu doğru. Bu kadarını söyleyebilirim. Ancak Simon zaten çok büyük bir kulüpte oynuyor. Milan'da heyecan verici bir sezonun ortasında takımdan ayrılmakla hiç ilgilenmedi, dedi. Bol'da konuşan Mikkel Beck, Kjaer için devre arasında çıkan Fenerbahçe haberleri içinde Fenerbahçe'nin Simon'un durumunu sorduğu doğru. O kulüpte büyük bir yıldızdı ve hala onu geri alma hayalleri var şeklinde konuştu. Kış transfer döneminde orta sahasına takviye yapan Fenerbahçe, İspanyol ekibi Real Betis'te oynayan Arjantinli orta saha Guido Rodriguez için harekete geçti. Real Betis'in başkanlığını yapan Angel Haro, Tangocu'nun geleceğiyle ilgili Guido ile görüştük. Kendisine sunduğumuz yeni sözleşme teklifinin süresi doldu açıklamasını yaptı. 29 yaşında ve 1,85 boyundaki futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Son gelen haberlere göre Rodriguez'in Betis'te kalma ihtimali düştü. Kış transfer döneminde Fenerbahçe'ye Milan'dan transfer olan Krunic şu ana kadar beklentileri karşılayamadığı için şimdilik gözden düştü. Ancak ilerleyen süreçte takıma alışma sürecini atlattıktan sonra Boşnak orta sahanın Kanarya'ya katkı sağlaması da bekleniyor. Fenerbahçe'nin ise temasta olduğu yıldız oyuncuyla görüşmelerini hızlandıracağı ve güncel değeri 24 milyon euro olan Rodriguez'e beklentilerini sormaya hazırlandığı ortaya çıktı. Kariyerinde daha önce Defensa, River Plate, CF America ve Tijuana takımlarında top koşturan Rodríguez, 362 mücadelede 26 gol, 6'da asist üretti. Kulüp kariyerinde 32 gole katkı yapan futbolcu, Arjantin milli takımında da 29 kez şans buldu ve bir gol attı. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.